O F D Kral Ömer Kral ailesi. Bugün sizinle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizinle birlikte arkadaşlar aksiyon dolu filmle izliyoruz. Yanımda her zamanki gibi Miraç. Miraç hoş geldin arkadaşlar.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Miraç. Aksiyon filmleri sever misin?
Severiz.
O zaman arkadaşlar çok uzatmadım. Bu arada arkadaşlar aşağı
Abone olmayı unutmayın.
siz aksiyon filmleri sever misiniz? Aşağıdan yorumlara yazın. Sever misiniz? Sevmez misiniz? Yazın. Daha o, bu arada arkadaşlar like ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla uzatmadan hop video.
Video.
Susalım mısın şu an?
Evet.
Bana korktuğum için. Evet, bir adam var. Miraç.
Evet arkadaşlar, arkadaşlar Tüketimde adam var.
Bir adam var.
Bu adamın ismi ne?
Yani evet, bir adam.
Arkadaşlar bu adam neden uyuyor?
Şimdi Miraç sus da bir izleyelim.
Arkadaşlar,
Ben adam. Ay. Arkadaşlar bir şey çarptı. Adam o atladı. Ne oluyor? Bir adam. Adam ne yapacak? Sesi falan var bakıyor.
arkadaşlar rüya gördüm.
Adam rüya görmüş. Bir daha kalkıyor. Çok garip şeyler oluyor.
Evet.
Adam yine rüyasındaki gibi. Yine aynı şeyler. Acaba arkadaşlar bir farklılık var bunda. Niye öyle?
Evet.
Arkadaşlar reklam girdi. Abi bu reklamlar çok giriyor ya. He tamam geçti. Şu an adam bir şey var. Ha, evet, her zamanki gibi bir şey çarpıyor yine. Yine aynı hareketleri yapıyor. Dur bir saniye. Aynı hareketi. İçeri girme diyor.
Çünkü orada bir şey var arkadaşlar.
Abi şey yapıyor.
Ve karşı adamlar var.
Ve aynı.
Ona yapacak şey. Bu o bu sefer değişik. Tabii adam kaçıyor. Öldü. Ve karşısına çıktı. Bıçağı sapladı bir daha rüya. Ya bu ne arkadaşlar, hepsi rüya mı ya? Rüya rüya iç içe girdi her şey.
Evet arkadaşlar.
Adam bu sefer dur. Heh. Başka bir şey yapıyor. Çıkıyor. Aa, çalmadı bu sefer de.
Yine
Giyme diyor.
oraya çıkın. Oraya çıkın yine çıkın.
O yine giyme diyor arkadaşlar. Ve alıyor onu. Ve şimdi kafasına indirecek galiba.
Arkadaşlar.
Burada kardeşlerinin kafasına taktı. Sonra kaçtı. Ve aksiyon şimdi mi başlıyor? La hayda.
Arkadaşlar.
Aksiyon başladı gibi arkadaş. Orada bir kesilme var. Hep rüya. Hayda yine rüya, yine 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 her zamanki gibi her şey rüya.
Arkadaşlar.
Yine rüya, adam kalktı yine giyindi. Sonra oradan bir takla atıp gidecek. Oradan, oradan takla atıp aşağı inecek.
Oradan ondan sonra geliyor.
Bak bu sefer de bu adam. Hep aynı şeyler arkadaşlar ya.
Yine aynı
Bak, bak şimdi. Arkadaşlar sorun burada hep rüya görmesi. Arkadan, ay arkadan girecek abi. Arkadan giriyor abi ben de.
arkadan yürüyüşe arkadaşlar.
Arkadan giriyor. Arkadan sopayla vuracak. Galiba bir şey buldu.
Bunlar ne arkadaşlar? Yuma, yuma, ya yazar mısınız?
E kafasına.
Bir elini elini.
Abi kaçın kaçın.
Kaçın çok tehlikeli. İki, elinde
Aksiyon şimdi başladı.
elinde bıçak var.
Al sana. Aksiyon başlıyor arkadaşlar. Sus da işte niye aç? Aa, adam takla attı. Niye sen bu sen mısın? Adam takla attı. Oradan indiriyor. Güzel indi ya. Ne yapayım?
Arkadaşlar şu an adam topu. Arkadaşlar gelin bir tane bir tane alın topu yani oradan çıkın diyeceğim de. Aa, aa, çok geç. Adamlar takla atıyor arkadaşlar. Baksanıza çok iyi. Çok iyi ya. Ayda polis geldi tam işin ortasında.
Arkadaşlar bunun hiçbir şey yapmadı.
E şimdi işte ayvayı yedi. Ayda şimdi iş başlıyor. Hadi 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 hadi. Hadi. Ne oldu? Hayda şimdi bunun sırası değil. Gerçekten o. Heh, kaç abi. Arkadaşlar inerken bile takla atarak e, takla atıyorlar sonra düz duyuyorlar. Çok iyi ya. Öyle. Arkadaşlar şu an adam yakalayacak. Hadi vur.
Vur bir ya.
Çok iyi. Arkadaşlar şu an çok iyi ya. Adam gidiyor, tren geçti. Koşuyor. Abi vallahi bir tren çarpsa var ya adamın hayatı gitti. O da niye gidiyor ya? Vallahi adamın hayatı gider tren gitti. Neyse indi ya. Hayda. Aynı korkunç bebeğe benziyor. Lanetli bebek oyunu vardı ya, bir kere çektim hatırlıyorum.
Arıyorum sizi.
Arkadaşlar hala adamlar orada. Atlayacak. Ay ne yapıyor? Aa atladı. E şimdi o adama yardım edecekler. Adam da
Süpürge yaratıyordum. Süpürgeden bir reklam çıktı.
hayda oradan değil oradan değil. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Çok iyi arkadaşlar ya. Biraz çok iyi değil mi? Çok iyi. Sen niye senin sen niye sessiz konuşuyorsun? Biraz sesli konuş. Bir şey söylediğimde çok iyi abi de.
Bana doğru geldi.
Çok sessiz. Of çok iyi değil mi ya?
Evet.
Çok iyi değil mi ya?
Evet.
Adama bak. Adam oradan takla Arkadaşlar çok iyi vallahi.
Yemedim.
Adam az önce oradan takla attı, çok iyi. Çok iyi ya. Attı oradan da.
Arkadaşlar sen de attın.
E, ne yapacaklar? Oradan mı gelecekler?
Yedim yedim.
Ee, gelecek mi anlamalıkta anne?
Yemedim yemedim. Ay.
Ne oldu orada?
Öğrendim nasıl olacak?
Orada mı?
Evet evet.
Nerede oradaydı?
Mert'e aradım onu.
Ha. Ayakkabıyı mı atacak?
Sen var çiçek.
Ah, hadi hadi. Hayır. Hayır.
Hayır hayır hayır. Hayır.
Hadi kaldır.
Hadi be. Hadi.
Çok iyi ya. Hadi bıçağı saplayın. Adamı sapla, bıçağı al. Tekmeyi vur. Hadi işkence yaptı. Oo, süper. Süper ama adam öldü mü şimdi? Bebek midir nedir?
Canlanacak seninki. Senin can.
Vallahi bu ne lan?
Senin canın.
Ne oldu ya? Arkadaşlar galiba ikinci şeyimiz de var. Bu bitmiş mi? Bitiyor. E bu da biteceğine göre böyleyse o zaman ikinci
Abla ne yapıyorsun?
arkadaşlar ikinci animasyonumuza geçtik.
Selamünaleyküm. Vallahi iyilik olsun. Ya benim elektrik süpürgemden geldi getirdim.
Tam ikinci animasyondayız.
Ortalık bir anda artık yoğundunuz da.
Hemen arkadaşlar, bu arada arkadaşlar videoyu izlerken hala like ve abone olmadıysanız bunları yapın.
Ee, senin bir tanıdık vardı. Beni ötekine götürmüştü, götürüvermişsin, götürmüşsün. O ablanın yeri uzak mı benim sizden?
Aşağıda yorumlara yazın ki hangi en çok aksiyonu severim onu da yazın. Ya da film, e, ben o videoyu da çekeyim.
Sen getirmiştin ya sandalye Hani size verdim o süpürgeyi ben mor.
Benim en sevdiğim şey Örümcek Adam filmi.
Hatırladın?
Miraç'ınki de Örümcek Adam. O zaman arkadaşlar daha fazla uzatmadan hemen ikinci aksiyonumuza da geçelim ve videoyu burada bitireceğim. İki, geçelim. Bu uf, adamı aa, paya
Bu arkadaşlar.
paya. Şimdi ne yapacaklar? Evet.
Atlayacak mı?
Hmm. Ne yapıyor adam?
Çatala atlamak mı? Lan.
Ayda polis yakalayacak onu. Ben bu filmi izledim ya. Ama ne bunun ben filmini izledim gerçek. Bu orada filmde çok iyiydi ya.
Sen Hadi hadi.
Hadi. Bunlar soyguncular suçlu.
Arkadaşlar.
Hadi. Aa, çantayı attı, banka soyuyorlar da bankayı soymuşlar.
Evet evet.
Arkadaşlar şu an
Arkadaşlar şöyle kaçırırlar.
hemen kaçırmayın.
Evet.
Kaçıyorlar hemen. Arkadaşlar şu an kaçıyorlar.
Atla şuradan.
Hayda. Hadi şuradan da atla.
Şuradan da şuradan da
Adamlar da diğer gidiyorlar. Hadi hadi kayda oradan.
şuradan da
Sen de oradan kalklarsa o.
şuradan
İncecik yollardan geçiyorlar.
evet şuradan atla. Tamam.
Hemen şöyle. Oo. Vay nereye gelmiş burası, neresi ya?
Evet.
Mavi mavi yerler.
Önüme
Hayda, polis işte geldi. Polise bir tane takılmıyor mu önüne gelince? Bir tekme koydum, polis yere yapıştırdı. Silahla sıktı. Hayda. Adam iyi yapıştırdı. Ama tabii polisin de arkadaşlar silah var ondan. Kaç.
İçeride ya.
Hadi kaç kaç.
Gidiyor, gidiyorlar. Abi.
Aa, çantayı attı ona.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada hala atlıyorlar, çok iyi atlıyorlar bu arada.
Evet.
Çok güzel.
Şuradan da.
Evet. Oo, polis. Polise vur. Polise çarptılar.
Evet, çanta.
Arkadaşlar şu an o taklaları çok iyi atıyorlar.
Ay böyle şeyler.
Arkadaşlar atlayacak sandım ama arabalar vardı. O atlayamadı.
Evet, çanta vardı.
Bunlar bu kadar iyi nasıl takla atabiliyorlar ya? Ayda üstünden atlama çok iyi.
Evet. Evet. Böyle, böyle yapışmışlar.
Burası neresi be? Bu
Böyle mi?
burada. He, burası yarışma yer.
Evet. Evet. Aa.
Ay burası çantayı
Hayır, çıkın.
kaçıyordu yani.
Ya adamlar kaçtı ya, arkadan bayıltsaydınız.
Ay,
Bakalım. Neyse arkadaşlar, o zaman ikinci animasyonumuzda izlediğimize göre burada videoyu bitiyor. Umarım sevmişsinizdir. Like ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öptüm, bay bay Miraç.
Bye bye.
Arkadaşlar hepinize o zaman bay bay diyorum.
Bye bye.
Bay bay. Kendinize iyi bakın.